Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kaç aydır gündür video atmıyorum. Yüzümü gösterme işini iptal ettik. Kül oldu. Kupa kasacağım, 9000 kupa vardı. Şunları kapatalım. Arkadaşlar kupa kasıyorum. İsteyenler gelebilir. Canlı yayın açamıyorum. İsteyenler gelsin, videoyu bitirdikten sonra daha kupa kasmış olacağım. 9155 kupadayım. Max 10 rütbe yaptım falan işte, karakterler de çıktı. Çıkmayan karakter 11 tane mi var? Aynen 11 tane var. Dur, karakterimizi değiştirelim. Amber birazcık kupa kaybetmiş. Onu 500 kupaya getirelim. Oo. Amber'la oynamak çok zor. 20 rütbelerden. Oo. O yüzden ben bir çalıda sessiz kenarda oturayım. Çalının otları geliyor. Yani biraz gidiyor ama hepsi yanmıyor. Bak bak bak. Anam geliyor. Ölüm meleği Lux mi ne? Ölüm meleğini öldürmüş. Niye meleği öldürüyorsun oğlum? Niye meleği öldürüyorsun? Öldürme beni ne olur Allah rızası için. Puh. Ya, Amber'le oynamıyorum. Kesin kupa kaybettik. Ah. Amber'le oynamayayım. Delirdim. Dur ben burada Max'le oynuyorum. Max 10 rütbe yapmakta işim. Ana Emze 10 rütbe olmamış. Emze 10 rütbe yapayım.
Arkadaşlar size bir uygulama tanıtacağım. 25 TL'lik kod 3 falan alabiliyorsunuz. Parayla değil ama. Lan bir beni bırakın oğlum. Oğlum ruh hastası. Oo, ben ikinci olacağım burada. Saklanayım. Evet. Ne yapayım Colette? Arılar geliyor. Bir arılarını saldı, kaçın. Dur şurada saklanayım. Aslında bir arı gelir şimdi benim yanıma. Bütün karakterler beni buluyor. 3-4 bir maçta 3-4 kişi arkadaş olmuş, bütün hepsi bana da doluyor. İkisini öldürdüm. İkisi beni öldürdü. Ben gidiyorum. Hadi siz burada savaşmaya devam edin. Lan. Git Colette'ye dal. Git. Ben oğlum gele gele bana mı geliyorsunuz ya? Ben canımı doldurayım dur. Lan lan hayır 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 hayır. Edgar git öldür. Yüzüme bakma. Görmek istemiyorum seni. Dön. Dön arkana. Arkadaşlar emzim ne olur bir şey olsun. Bir dakika bir şey bakıyorum. Emzin kostümleri var. Onu size baktıracağım. Emzin telefonunda yeni gelecek karakter var. Ben bir kere o Emzin telefonuna baktım. Gelin arkadaşlar birlikte bakalım. Neredeydim? Durun arkadaşlar ben hemen bulayım.
Evet arkadaşlar, buldum. Aslında fotoğraf bulacaktım da fotoğrafını bulamadım. Bir YouTuber'de görmedim ben. Kendim buldum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bakın.
Bildiğiniz üzere oyuna yeni bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte oyuna Süper Hayran Emz geldi.
Bakın.
Süper Hayran Emz'in telefonunda peki ne var? Telefonunda ne olduğunu görmek için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Tutuyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben bunu göstereceğim.
Yeni
Telefonda neyin olduğunu göstereceğim Süper Hayran Emz'in.
ateşli bir karakter var arkadaşlar.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada Süper Hayran Emz'in, bakın Süper Hayran Emz'in telefonunda neyin olduğunu görelim hep birlikte.
Bakın.
Bir tane bebek resminin bir tane dişinin olduğunu görebiliyoruz ve şu kısımda arkadaşlar kalplerin olduğunu görebiliyoruz. Rahatlıkla görebiliyoruz hatta. Böyle bebek resmi var arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bu bebek kim olabilir? Bence Emz'in çocukluk hali ya da bilmiyorum, sevdiği kişi de olabilir ama bu kız gibi geldi bana, bilmiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Emz'in kostümsüz halinde Poco'nun resmi vardı ama şimdi Poco'nun resmi değil. Acaba bu şey de olabilir. Poco'nun çocukluk hali de olabilir. Çünkü yüzünde de kalp var şurada. Arkadaşlar olabilir. Yani bu konu hakkındaki görüşlerinizi videonun yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Evet arkadaşlar, gördük. Şimdi size uygulamayı tanıtacağım. Nasıl kod alınır? Buradan geliyorsunuz. Gift kodu yazıyorsunuz. Gift kode, tamam mı? Ücretsiz oyun kodları. Bakın. Buradan böyle çarkı çeviriyorsunuz. GP'ler veriyor. Çok mesela 10-15'lik her zaman yaparsanız, yani çok GP kazanırsanız böyle 25 TL'lik kod falan bir şeyler var. Onlardan alabilirsiniz. Kod veriyor. Ben bir kere yüklemiştim. Ama beceremedim. Siz yükleyebilirsiniz. Bir de bir tane daha var. Bir tane daha var bunun değişiği. Arkadaşlar çok şimşek çakıyor. Ben yayını kapatıyorum.